Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Kapadokya ülkemizin en güzel, en özel yerlerinden, yerli ve yabancı turistin de büyük ilgi gösterdiği güzel bir bölge. Tabii buraya geldiğinizde kendinizi evinizde hissedebileceğiniz güzel bir otel arıyorsanız onun cevabını vereceğim size ve böyle güzel bir oteli sizlere tanıtacağım. Otelimizin adı Royal Crown Stone House Otel. Kapadokya'nın en güzel yeri Uçhisar'da bulunan bu otel 14 odalı ve yaklaşık 35 kişiyi misafir ediyor. Oda artı kahvaltı hizmeti sunan bu otelin kahvaltı yaparken bölgede uçan balonları da izleyebilirsiniz. Taş mimarisi ve ahşapla birleşen bu özel otel sizin özel günlerinize de ev sahipliği yapabilir. Özellikle balayı çiftlerinin tercih edebileceği çok özel bir yer. Siz değerli izleyicilerimizin bu oteli tercih etmeleri konusunda ısrarcı oluyor ve sizi bu güzel otelin enfes görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.